Efendim herkese merhaba.
Merhaba.
Merhaba Kerimcim, nasılsın?
İyiyim canım, çok şükür, sağ ol. Sen nasılsın?
İyiyim çok şükür. Bugün ne konuşacağız?
Ee, Mügeciğim, bugün e, aslında tasavvufta ismi çokça zikredilen aşk hikayelerinin baş kahramanı olan Mecnun'dan bahsedeceğiz.
Çok güzel. Hemen başlayalım bence.
Ee, şimdi kelime Arapçada C N N kökünden geliyor. Manası örtmek, gizlemek demek. Ee, birkaç kelime hatırlayalım hemen aynı kökten gelen. Cenin, cennet, cin, e, cinnet, cünun, gene bahsettiğimiz mecnun, mesela tecennüm.
Çok evet farklı e, kelimeler varmış. Bunlardan cenneti biliyoruz, cin, e, cünun belki bir kısmımız biliyor.
Evet.
Biraz açar mısın?
Yani çoğu kelime biraz evvel bahsettiğimizin hepsinin aslında ortak noktası örtülü olmak, gizli olmak e, ile ilişkili. Mesela cin kelimesi bizim gözlerimizden örtülü. Biz onları göremiyoruz. Cenin kelimesine baktığın zaman bebeğin ana rahminde örtülü, gizli olması demek.
Peki cennetin örtülü olmayla ne alakası var?
Değil mi? Hemen akla gelen o oluyor.
Evet.
E, cennet aslında bizim aklımızdan örtülü olan yer.
Hmm.
Yani biz onu idrak edemiyoruz. Sadece herkesin kendi zihninde canlandırdığı bir cennet imajı, bir tasviri var. Ancak bizim cüz'i aklımız onun hakikatini, gerçekliğini idrak etmekten aciz. Bu sebeple de cennet kelimesinin hakikati bize örtülü.
O zaman şöyle yorumlayabilir miyiz? Bizi cennete sokacak olan işler e, bizim o güzel işlerimizin aslında Allah'la ikimizin arasında örtülü kalması, değil mi?
Evet. Çok doğru, çok doğru. Yani böyle şeyle yapılmaması, etrafa göster, aynen.
Etrafa göstermemek, yani onu örtmek.
Ee, çok güzel bir bakış açısı. Biraz üzerine tefekkür edersek kim bilir daha nelere götürür bizim. Ee, bir diğer kelimemiz de cinnet. Şimdi biraz evvel negatife doğru biraz döndük ama e, insanın başına gelebilecek en üzücü hallerden bir tanesi cinnet hali.
Hmm.
Genelde kendimize ve etrafımıza çok zarar verdiğimiz bir duygu durumu. Cinnet kelimesini kendimce şöyle yorumladım. O da nefsin ruhu örtmesi, onun güzelliklerini gizlemesi ve aklın örtülmesi ve bunun sonucunda insanın artık mantıktan bağımsız hareket etmesi.
Hmm. Hmm. Bir de cünun demiştin. Onu da açalım mı?
Evet, e, cünun kavramı tasavvufta çok önemli bir e, kavram. Bir art, bir mertebe, aşkın bir mertebesi, hatta ilk mertebesi.
Hı hı.
Malum aşkın üç devresi var. Cünun devri, fünun devri ve sükun devri. Şimdi insan maneviyatla tanışınca, ilk tanıştığı zaman ayakları yerden kesilir. Coşkuyla davranır. Sürekli herkese Allah'a olan duygularını anlatma, yaşadığı zevki paylaşma ihtiyacıyla gider. Aslında bu devrede bir nevi dünyaya eren akıl örtülmeye başlar ve insan kalbinin sesine kulak vermeye başlamış.
Hmm.
Yani bu dönem o dönem. Fünun devresinde ilim işin içerisine girer. Allah ile ilgili bilgisini arttırır.
Hmm.
En son üçüncü dönem dediğimiz sükûnda da insan nefsinden tamamen yok olunca hak ile bir olur ve sükûna erer.
Şimdi de biraz Mecnun'a geçelim.
<laughs> Evet, asıl konumuz o.
Evet.
Mecnun öyle bir şahsiyet ki asırlardır herkes ondan bahsediyor. Aslında Mecnun'un gerçek adı Kays. E, Leyla'sına duyduğu aşktan dolayı aklını kaybetmiş veya kaybettiği düşünülmüş ve Mecnun lakabı verilmiş.
Hmm.
Dolayısıyla kelime manası delirmiş, çıldırmış demek ama bana sorsan aslında kendini bulmuş oluyor bu, bu hale gelmekle.
Nasıl yani?
Yani şöyle ki Mecnun aslında tasavvufta Allah aşığını temsil ediyor.
Hmm.
Leyla ile Mevla temsil ediliyor. Malum bir gün Leyla çölde Mecnun'u buluyor ve diyor ki ben geldim Mecnun. E, Mecnun diyor ki sen kimsin? Ben senin aşık olduğun Leyla'yım cevabını alınca da Leyla, Leyla benim. Başka Leyla yok demiş Mecnun. Yani Mecnun Allah'ın aşkıyla nefsini örten, kendini gizleyen, bu suretle de hak ile var olan ve hakiki varlığını bulan kimse aslında.
Çok güzel.
E, müsaadenle e, elimde İskender Pala'nın bir eserinden Mecnun ile ilgili çok güzel bir kısım var. Onu paylaşmak istiyorum.
Lütfen.
E, bir gün Mecnun'a Leyla hakkında ne biliyorsun diye sorarlar. Mecnun önce yere yığılır, sonra onu gül sularıyla ayılttıklarında şu sözleri söyler. Haydi bir kere daha Leyla de. Leyla hem soru hem cevaptır çünkü. Her soruya Leyla cevabı el vermez mi? Her an Leyla deme imkanım varken başka bir adı anmam küfürdür bana. Burada Leyla bir beden değil artık. Belki iki lisanda ortak kelime, iki canda tek emel. Leyla adı Mecnun aklını başına Leyla adı Mecnun'un aklını başına getiren tek şey. Başka adlar ise onu çıldırtıyor ve onu delirtiyor.
Yani Mecnun aslında Leyla'dan başka varlık olmadığını bilen kimse, kimseye diyoruz değil mi burada? Ee, onun aksi olduğunda da deliren kimse oluyor.
<laughs> Evet, evet yani çünkü Allah'tan başka varlık yok.
Hı hı.
Ve hak aşığı sufiler de bu düstur gereğince bu düstur gereğince hayatlarını yaşarlar. E, dolayısıyla Mecnun aslında kendi nefsini örtmüş, başkalarının da idraklerin, idraklerinden örtülmüş kimsedir.
Çok güzeldi Kerimcim. Sağ ol.
Çok teşekkürler.